12-13 yaşındayken dedi küfre sebep, e, sebep, olacak bir söz söylemiş. İmanı gidecek bir hal yapmış. Bunu dedi ahiretteki durumu ne olur? Şimdi 12-13 yaşında. bu erdi mi ermedi mi? Evet erkekler 12 yaşından itibaren bulya erir. Kız çocuklar 9 yaşından itibaren erer. E, erkek çocuk veya kız çocuk 12-13 yaşına gelip de bulya ermişse, bulya erdiği zaman da bu küfre gerektiren yani imanı gideren bir şey söylemiş ise. Özür dilerim. Mürted oldu kafir oldu bundan tövbe etmeden önce ölmüşse sonsuz cehennemde kalır. Ne kadar tehlikeli değil mi? Ne kadar tehlikeli. Şaka gibi zannediyor insanlar. Ne olacakmış falan ne olacakmış tabii Sen o ne olacakmış derken ecel bir gelir. Ne zaman geleceğini biliyor musun? Yok. Hani büyüklerden bir zata bir genç gelmiş. Efendim demiş son nefeste demiş. Yani bir Allah desek la ilahe illallah desek. Ee, demiş imanlı gitmiş olmaz mıyız? Elbette yavrum demiş imanlı gelirsin. Yani Allah-u sevgisi, iman kalbinde varsa elbette imanlı gidersin. Bunu söylemek o kadar zor mu buyuruyor diye arz ediyor. O zaman da o zat sormuş. Evladım demiş ne zaman öleceğini biliyor musun? Hayır demiş. Biraz sonra ölebilir misin? Düşünmüş genç. Evet demiş ölebilirim. E niye şimdi Allah demiyorsunuz o zaman? Aynı şeyi söyleyin. Biraz sonra aynı şekilde ölebilir misin? Ölebilirsin. Niye tövbe etmiyorsun şimdi? Zor bir şey mi? Estağfurullah min küllimâ kerhallah. Estağfurullah min küllimâ kerhallah. Ya Rabbi, buluğ çağından itibaren işlemiş olduğum bütün günahların hepsinden tövbe ettim ya Rabbi. Estağfurullah min küllimâ kerhallah. Evet. Tabi, tövbe ettim demekle de, kazaya kalan e, e, ibadet borçları bitmez. Ondan sonra kul haklardır, da helallaşman lazım. Kazaya kalanlarda namazsa, oruçsa, zekatsa hemen bunları da aynı şekilde başlaman lazım ki hemen ecel gelse bunları ödemeden gelmiş olsa Allah Teala o zaman meleklere der ki bu ödeyecekti ama e, zamani yetmedi ömrü yetmedi ben bunları o zaman affettim buyurur. Yoksa biz başlamadan önce affetmiyor. Onun için 12 yaşındaki 13 yaşındaki ha bu ermediyse bir şey ifade etmez. Peki bu çocuk 12 13 yaşında böyle dediğim bu değermemişti. Ondan sonra da bu erdi. Kitaplarda buyuruyor ki bir çocuk buluğa ermeden önce annesi babası ona dini öğretse İslamiyet'i öğretmiş olsa annesine babasına tabi olur. Daha yani mükellef olmadığı için e, buluğa erdiği zaman bu annesinin babasının öğrettiği bilgileri oturup okuyup ben bunlara inandım e, kabul ettim. Eşedön la ilahe illallah ve eşedön abduhu ve demesi lazım buyuruyor kitaplarda. Demezse ne olur? Mürtet olur. Cinsiz olur yani kitapsız kafir olur. Ölürse leş olur. Hani olur derken de e, özür dilerim hani bazılar diyecekler etimi yenmez falan diye. <laughs> Hayır o fikirde değil yani. Yani imansız öldüğü için İslam alimleri o tabiri kullanmış bazılar da o da bizim dilimizden çıkıverdi o şekilde. E, çünkü Yunus Emre Hazretleri de e, ölen hayvan imiş ifadesi geçiyor ya evet. Yunus Emre Hazretleri'nin şeyinden de geçiyor da. Hatırımıza o geldi o ifade onun için çıktı öyle. E dolayısıyla e, yani bir kimse çocuğu bulluğa kontrol edecek on sonra oturturup o hatırlayamayabilir. Yani bu ya erdikten sonra bunları açıkça bilmesi ve söylemesi lazım. E, o zaman Müslüman muamelesi görür. Aksi halde bulluğa erdi hiçbir şey yok. Din yok iman yok falan öyle gidiyor falan. Ha, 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 falan. Ya bizim çocuk dinlemiyor falan. Hepsi bunların hiçbirisini göz önüne aldım almadım. Ondan sonra da çocuk Allah saklasın mürtet mi olur? Evet Allah tarzı olur Efendim Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.